Teşekkür ediyorum. Şimdi konuşma sırası Türkiye Çağdaş Demokratlar Grubu adına Genel Başkan Adayı Sayın Nail Sanlı. Buyurun.
Değerli meslektaşlarım, değerli üyeler, değerli başkanlar, değerli konuklar, değerli misafirler, Sayın Divan, canlar, dostlar, vefakarlar, cefakarlar, emekçiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu defalarca belirtmek istiyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar. Ben dikkat ederseniz yönetim kurulu adına cevap hakkımı da kullanmadım. Bu tip kurumlara, bu tip toplantılara son derece saygılı olduğumu senelerden beri biliyorsunuz. Hatta biraz önce kürsüyü terk eden arkadaşımla birlikte son derece arkadaşlık çerçevesi dahilinde çalışmalar yaptığımızı da biliyorsunuz. Ancak yani ne kadar tutacağım kendimi ve niye cevap vermeyeceğim sorusunu sorarak geldim buraya. Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Arıoğlu kişisel olarak hukukumuzu ayrı bir kenara bırakarak konuşmak istiyorum. Sayın Arıoğlu direksiyon istiyor. Sayın Arıoğlu bu aracın içerisinde olduğunun farkında bile değildir. Peki Arıoğlu sorguluyor. Sayın Arıoğlu, bugün sorgulama sırası burada oturanlarda. Yani sizlerde değerli arkadaşlar.
Sorgulayacaksınız ki burada oturanlar hesap verecek. Hesap verecekler burada oturuyor. Sayın Arıoğlu kürsüye kadar beş dakika burada oturmak istemedi. Çünkü hesap vermek istiyor, istemiyor. Çünkü aracın içerisinde değildir. Çünkü sadece direksiyon istiyor. Çünkü bu aracı birlikte kullanmaktan yana bir tavrı yoktur. Ve olmadı. Olmayacaktır. Şimdi nispi temsilin örneklerini sunduk diyor. Doğrudur. Teşekkür ediyoruz. Bir tane şerhimiz yoktur. Bütün kararlarımızı oy birliğiyle aldık. Yani bunu yaptık da yanlışlara da evet mi dediler? Onu mu söylemek istiyor? Yoksa bizim yönetim anlayışımızı takdir mi ediyor? Yani sıkıntı sokmayacak herhangi bir maddeyi getirdik mi? Olgunlaşmayan bir maddeyi getirdik mi? Günlerce tartışılan ama ısrarla aldığımız bir madde oldu mu? Yani direttiğimiz bir konu oldu mu? Yoksa yönetim anlayışımız birlikte yönetmek adına getirdiğimiz ve birlikte karar alacağımız konular mıydı? Bunlara da söylemesi gerekiyor. Sadece nispi temsil adına düzgün kurduk demek yetmiyor. Yönetim anlayışımız hiç mi değerli değildi? Özverilerimiz hiç mi değerli değildi? Anlayışımız hiç mi değerli değildi? Bütün bunlar yok muydu? Veya bunların tersini yaptıysak yanlışa evet mi dediler? Bunlar neden açıklanmıyor? Değerli arkadaşlar, belli ki yapacakları bir şey yok. Çünkü diyor ki sorunlar belli, çözümler de belli, öneriler de ortada belli diyor. Yapacağı tek şey, bir şey var. Meslekte Birlik grubunun istediği bir görev var. Bu söylenenleri, çizilenleri listeleyeceğiz, design yapacağız diyor. Design. Design yapacağız diyor. Yeni bir şey saymadı. Sorunlar belli, çözümler belli, design, design yapacağız diyor. Onun için design için görev istiyor arkadaşlarımız. Yani yeşil pasaport geçen defa da bir taahhüttü. Peki üç yıllık süreç içerisinde yeşil pasaportla ilgili yönetim kuruluna ne geldi de reddettik? Efendime söyleyeyim, parasal hadleri ortadan kaldıralım. Bununla ilgili ne geldi de reddettik? Köken ayrımı yapmadık, yapmayalım diyor. Nerede köken ayrımı yaptık da sustular? Neden kabullendiler? Nerede köken ayrımımız vardır? Zincirlerimizi kıralım diyorlar. Sizler tutsak mısınız değerli arkadaşlar? Hangi zinciri kuruyoruz?
TÜRMOB denetim tebliğini neden çekti? Odalarımız istediği için. Başta Milli Mali Müşavir odalarımız istediği için. Dava konusu yaptığı için. Daha göreve başlar başlamaz kurumlarımızla, odalarımızla camia içerisinde kanlı bıçaklı olmayalım, olumsuz başlamayalım diye. Onun için geri çektik. İlk yaptığımız başkanlar kurulunda şu salonda, bu kürsüden bağırdım. Bu tebliği geri çekiyoruz ama içimiz kan ağlaya ağlaya çekiyoruz. O da başkanlarımız burada. Bu sesim onların kulaklarında, onlar bunu biliyor. Ama camia istediği için geri çektik. Camia istediği için geri çektik. TÜRMOB yazı gönderiyor, iki günde cevap bekliyor. E gelen cevabın altında üç günlük süre varsa iki gününü odalara veriyoruz. Bir günü de kendimize bırakıyoruz. Bu kadar nettir, bu kadar açıktır. Kamu yönetenler doksan bin kişilik bir camiadan bir görüş istiyorlarsa ve üç günlük süre tanıyorlarsa biz de bunun iki gününü odalarımıza bırakıyoruz. Bunun anlamı budur. Başkanlar kurulunda iki kişi konuşuyor, gerisi yoktan. Nasıl oy istiyorsunuz ya? Bu kürsülerden nasıl böyle bir konuşma cesareti gösteriyorsunuz? seksen dört odamızın üyeleri, yöneticileri ve başkanları burada. Başkanlar kurulunu bu kadar küçük düşürmek, bu kadar yoka satmak kimin haddidir? Nasıl konuşabiliyorsunuz bunu? Değerli arkadaşlar, biz bütün kararlarımızı Başkanlar Kurulu'nda aldık. Ve Başkanlar Kurulu bizim üstümüzdedir. Bize yön verendir. Bizim programımızı tanzim edendir, dolduran bir kuruldur. Bizim danışma kurulumuzdur. Yasamızda olmadığı halde yirmi üç yıl aşkın bir süredir biz Başkanlar Kurulu toplantısını danışma kurulu olarak seçtik ve onlardan yol yürüyoruz. Ama bu zihniyet nedir biliyor musunuz? Bu zihniyet hele hele buraları yönetme iddiasında olanlar ya Başkanlar Kurulu'nun ne olduğunu bilmiyorlar ya da nereye yöneteceklerinin farkında değiller. TÜRMOB rapor yayınlamıyor. Bari bunu bu toplantıda söylemeyin ya. Genel kurulumuza bile iki tane raporumuz var. Ekonomi raporu ve vergi raporu. Genel kurulumuza bile. Ve senelerdir bunu yapıyoruz. Diğer raporları da herhalde sırtımda buraya taşıyarak getirmeyecektim. Allah'tan burada iki tanesi var. Rapor yayınlamıyoruz. Bu kadar haksızlık olur mu ya? Bu kadar çamura izi kalsın politikası olur mu ya? Ayıptır, ayıp.
Odalar yayın çıkarıyor, çok israf oluyor, tek bir yayın organına dönelim. Olur, Ankara Odası. Bülten derginizden hemen vazgeçin. Çıkardığınız aylık dergiden beş sayfayı size ayıralım. Siz hemen başlayın bu işe. Bülten dergisini çıkarmaktan vazgeçin. Öneri sahipleri önce ilk icraatı, ilk fiili eylemi siz yapın. Bülten dergisini çıkarmaktan vazgeçin. Bu zihniyet nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Biz senelerden beri <clears throat> birlik, oda, üye üçgeniyle çalıştık. Odalarımızı hiçbir zaman bir şube görmedik. Odalarımız bağımsız kurumlardır. Seçimlerle iş başına gelen yönetimler tarafından yönetilir. Onlar da bizim gibi bir kurumdurlar. Biz sadece çatı örgütüz. Bir çatı kuruluşuz. Odalarımız bizim şubelerimiz değildir. Bu mantık lütfen düzelsin. Lütfen buna karşı duralım. Lütfen bunu kabul etmeyelim değerli arkadaşlar. Odalarımız tabii ki yayın çıkaracak, tabii ki eylemlerini yapacak, tabii ki faaliyetlerini sürdürecekler. Bundan rahatsız olanlar bu kurumdan büsbütün rahatsız olurlar anlamına gelir. Sempozyum programında Sayın Nail Sanlı'nın ve TÜRHAK Başkanı Yahya Argın'ın isimleri vardır. Ya buraları yönetecekseniz ve buna talipseniz önce protokolü bilin. Önce usul ve esasları öğrenin. Bu kamuda da vardır. Bu dünyanın her yerinde vardır. Bir program yapılıyorsa ve o programa birisinin ismi kullanılıyorsa o anki ünvanı konudur. Program geldiğinde o ünvanda değilse iki satırlık yazıyla ben bugün bu görevde değilim. Eğer mevcut ünvanımdan konuşmam gerekiyorsa gelirim, yoksa kurumun başkanı gelir. Yani bunu da mı bilmiyorsunuz? Bu kafayla mı yöneteceksiniz buraları? Bunun için mi bize istiyorsunuz? TÜRMOB eğitimleri heba oldu, TÜRMOB'un kasası boşaldı. TÜRMOB kasasını eğitimler için her zaman boşaltmaya hazırdır. Her zaman boşaltmaya hazırdır. Biz eğitim ağırlıklı bir kurumuz. Eğitim, ağır, eğitim ağırlıklı çalıştık. Ama bu zihniyet nedir biliyor musunuz? Bu zihniyet, TÜRMOB'un eğitimlerini bugün reddeden kurumun yandaşlığıdır. Yandaşlığıdır. Eğitimlerimizin neden kabul edilmediğini anladınız mı? Fark ettiniz mi? Şimdi gözlerinizden ve kulaklarınızdan duydunuz mu değerli arkadaşlar? Bu mantıktır eğitimleri kabul etmeyen ve ettirmeyenler. İşte şapka düştü. Herkes bunları böyle bilsin.
Odalara verilen borçlar nasıl verildi? Bu dönemde çok karar aldık. Değerli başkanlar, sevgili dostlar, odalardan gelen talep oldu da TÜRMOB'tan bu talebi karşılanmayan oda var mı? Ayrım yaptık mı? Kendisini öteki hisseden oda oldu mu? Oda başkanı bir şey istedi de yapılmadı mı? Küçük oda, büyük oda, kuzey, güney, doğu, batı dedik mi? Bir ayrım yaptık mı? Bugüne kadar bunlarla ilgili bir şeye karıştık mı? Böyle dedikodularla bu iş yapılmaz. Mali tablolarımız ortada. elli bir tane odamızın üzerindeki borçtur bu. elli bir tane odamızın üzerindeki borç. Liste burada. Vaktim olmadığı için okuyamıyorum. Tamam mı? Siyaset ve karıştırmayalım. Üç sene sustum değerli arkadaşlar. Bakın bu konuya bir açıklık getirelim. Bizim geçmişte iki tane genel başkanımızın siyasi kimliği vardı. Doğrudur. Ama bu siyasi kimlikleri burada oluşmadı. TÜRMOB'da oluşmadı. Bu siyasi kimlikleri varken buraya genel başkan oldular. Bu kimlikleri kabul edilerek bu başkanlığa seçildiler. Şimdi yoklar ama siyasi kimlikleri halen devam ediyor. Bunu artık ağzınızdan ciklet olmaktan çıkarın, atın. Ama bunu söyleyenler, ama bunu söyleyenler. Şimdi size birkaç örnek vereyim. Hatta örneğe de gerek yok, genel konuşayım. Oda seçimlerimizde, hatta yarınki seçimler için bile devreye kimlerin girdiğini görmediniz mi? Bakanlar, bakan yardımcıları, milletvekilleri, müsteşarlar, İktidar Partisi'nin il yöneticileri, belediye başkanları, valiler, vergi dairesi başkanları, sosyal güvenlik il müdürleri. Kim yapıyor siyaseti, kim? Bugüne kadar yirmi üç yıldır TÜRMOB herhangi bir oda seçimine karıştı mı? Bir dikkat çekti mi? Bir eğilim belirledi mi? Sizden bir şey istedi mi? Seçimlerinizle ilgili bir talepte bulundu mu? Bunlar ilk defa bu dönem olmadı mı? Siyaseti kim yapıyor değerli arkadaşlar? Bu mudur siyaset? Bu mudur? Cevabını siz verin. TÜRMOB bizi yanına alsın ve siyasette çözüm üretsin. Tabii. Tabii. Yani yine bir başkanlar kurulu toplantısıydı. TÜRMOB bu sorunumuzu siyasete taşısın dediler.
Biraz teknik hata oldu, tam izleyemediniz. Mesajlarımız da vardı, önemli değil. Böyle şeyler olur. Cumhurbaşkanı'yla başladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'yla devam ettik. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la devam ettik. Gümrük ve Ticaret Bakanı'yla devam ettik. Sayın Yazıcı'yla. Efendim, Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'le devam ettik. İktidar Partisi'nin Genel Başkanı ve Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la evet görüşemedim. Doğrudur. Randevu alamadık. Ben açık söylüyorum. Ama İktidar Partisi'nin iki tane başkan yardımcısıyla görüştüm. Salih Kapusuz'la görüştüm. Ve bir meslektaşımız olan Nüket Hanım'la görüştüm. Burada vardır kayıtları. Oraya da götürdük. Neden yardımcı olmadınız? Neden yardımcı olmadınız? Değerli arkadaşlar, fazla bir şey söylemeyeceğim. Çok şey var aslında. Bana bir saat daha, iki saat daha, üç saat daha yetmez. Fakat fazla sabrınızı tüketmeyeceğim burada tabii ki. Şimdi özellikle geçtiğimiz döneme bir bakalım. Kısaca, çok az. Değerli arkadaşlar, TÜRMOB tarihinde kurum ve kuruluşlarla en fazla ilişki kurulduğu bir dönemdi. Özellikle iş dünyasıyla çok iyi ilişkiler kurduk. Ve bunu yaparken de tamamen TÜRMOB'un kurumsal kimliğiyle yaptık. Tamamen yüzde yüz TÜRMOB'un kurumsal kimliğiyle yaptık. Hiçbir siyasi duruşumuz ve düşüncemiz olmadan yaptık. Toplumsal konularda yer aldık. Özellikle de içerisinde devlet organizasyonları olan toplumsal duruşlardı bunlar. Anayasa platformu, terörle mücadele platformu, Van depremiyle beraber doğal afetler platformu, bunlara örneklerdir. Buralarda yer aldık. Başkanlar Kurulumuzu dizaynını, formatını değiştirdik. İçerisinden çalıştaylar çıkardık, raporlar çıkardık, uygulama birliktelikleri çıkardık. Sorunumuz olan kurumlarla, yani Gelir İdaresi Başkanı'yla, Sayın Çiftçi'yle, yani Kamu Gözetimi Muhasebe Denetim Standartları Başkanı'yla, Sayın Seyit Ahmet Baş'la, yani Sosyal Güvenlik Başkanı Sayın Fatih Acar'dı o zaman, şimdi müsteşar. Yani Maliye Müsteşarı Sayın Naci Ağbal bu salonlarda, burada bizimle misafir edildiler. Onların önünde tartıştık. Onların önünde verdik raporlarımızı. İşte bunlar Başkanlar Kurulu'nda o kişilere verilen raporlarımızdır, sorunlarımızdır ve çözüm önerileridir. İşte burada ben biraz önce Sayın Milletvekili söylerken de beni görenler oldu. Bu dosyayı aldım, oraya gittim. Bunlar onlarla alakalıdır dedim.
Yani biz sorunlarımızı sadece saymakla, sadece söylemekle yetinmedik. Başkanlar kurulumuza misafir ettik, raporlarımızı başkanlarımızla birlikte verdik ve çözüm önerilerle birlikte verdik. Biz başkanlar kurulumuzu bu kadar ciddiye aldık, bu kadar iyi algıladık ve içerisinden böyle sonuçlar çıkardık. Varsın birileri başkanlar kurulunu iki kişi konuşuyor, tamam diye algılasın ve buralardan o istesin, buralardan bize istesin bu mantıkla. Mesleki toplantılar gerçekleştirdik. Özellikle Türk Ticaret Kanunu konusunda Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve TÜRMOB üçlüsü olarak Türkiye'de tanıtım ve bilgilendirme toplantıları yaptık. Kurumlarla ilişkimizi sadece Sosyal Güvenlik'ten ve Maliye Bakanlığı'yla tutmadık. Bütün kurumlarla ilişki kurduk. MASAK'la, hatta Sayıştay'la, ikisinin de başkanı buradaydı bugün. Oralara kadar ilişki kurduk. Mesleğimizin bütün kollarıyla ilişki kurduk. Hepsini ziyaret ettik. Birden fazla defa. Hepsini. Hepsiyle ilişki kuruldu. Özellikle kurumlarla işbirliği yaptık. Çalışma raporumuzda vardır. Bir tanesini örnek vereceğim. Görüntüde bizimle ilgili değil ama sonuçlar itibariyle bizimle çok yakından alakalı. Milli Eğitim Bakanlığı'yla MEDEK projesi içerisinde bir proje gerçekleştirdik. Türkiye'de üç bin altı yüz tane muhasebe finans öğretmeni var ticaret liselerinde.